Ezgi Ünal, ayakkabı 200 lira, çanta 150 lira, takım 700 lira, gömlek 50 lira, kravat 30 lira, aksesuar 50 lira.
Hoş geldin Ezgi.
Hoş bulduk.
Nar çiçeklerinle nereye gidiyorsun?
Ben köşe yazarıyım. Evet. Yemekli bir toplantı var. Oraya gidiyorum.
Pantolonla ceketin aynı renk mi?
Evet.
Buradan farklı görüyorum. Işık herhalde ters vuruyor.
Olabilir.
Ay Ezgi beğenmedim. Çok kırmızı geldin. O kadar kırmızı geldin ki yani gömlek, o kravat. Onları beğendim. Ama artık çıkart o ceketini hakikaten.
Çıkartayım.
Yani bu kadar kırmızı, üniforma gibi olmuş. Yani çok üniforma olmuş. O lacivert rugan, lacivert rugan clutch, mor biyesi, orada mor çok fazla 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 yani çok fazlan var. Sonra bu kadar kırmızı senin rengin değil. Sen çünkü porselen tenlisin, beyazsın. Onun için bu kadar çok fazla kırmızı sana olmaz. Esmerde çok iyi olur ya da tam sarışın olur böyle bronzdur sarışın ama saçları. Hani Ivana nasıl bazen bronz olur mesela yakışır ama Ivana bile böyle pantolonla, ceketle, morla giymez diye düşünüyorum. Pardon.
Takım elbise severim ben canım.
Ama rugan çanta, rugan clutch.
O hayır.
Onu demek istiyorum. Aa sen ne demek istedin?
Giydim. Çünkü.
Sen sonunu dinlemek istedim, ister miydin?
Sonun kadar dinliyorum senin sultanım.
Diyecektim ki ona çok yakışır, yakışmıyor.
<gasps> Kalbimi kırıyorsun biliyor musun?
Aa, deli mi ne ayol? Tam iltifat edeceğim, anlatıyorum diyorum ki o bile yapmaz diyorum. Ah, bak bugün benim adım Leyla.
Mandarin yedireceğim seni bak.
Bugün benim adım Leyla. Canım morla kırmızı tabii ki çok güzel olur ama böyle olmaz. Artık onun içine de ekru beyaz, kırık beyaz soktuğun zaman beni öldürebilirsin yani. Anladın mı sen beni?
Anladım. Ama sizi öldürmek istemez.
Bugün de misafirler varmış.
Evet.
Gördüm ama bakmadım pek. Hoş gelmişler, sefalar getirmişler. Gelirler, bakarız. Ne yapmışlar, ne giymişler. Şu an pek ilgilenmiyorum. <laughs> Senle ilgileniyorum. Kötü kombin, kafa karışmış gene.
6.
Teşekkür ederim.
Ezgi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ezgi, ben takım elbise beğendin, sevdim. 700 TL verdin onun için.
Evet, indirimli.
Güzel bir takım elbise.
<laughs> %70 indirim.
Kravatını taktın, okul havaya yakalandın düşünüyorum. Ama ayakkabı ve çanta rugan olmasa, o nar çiçeği mat olsaydı, çünkü artık çok hareketli iki renk var, mor ve kırmızı. Artık o rugan maviler gerek yok. Çok giymek istiyorsan koyu rugan tekrar olmasan süet mor olabilir. Mavi çok bağırdı orada. Çantada çok takım oldu. Ama bütün olarak maskülen, yazırlar, yani koşu yazırları böyle maskülen hava çok giyiniyorlar. Yakıştı sana. 7.
Teşekkür ederim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Giy ceketini. Güzel takım elbise. Yani evet, biraz rengi fazla patlak ama yakışmış kalıp olarak. Fakat kravatı hiç sevmedim. Ayakkabın, çantan sevmedim. Çok fazla her şey. Yetmemiş kravat takmışsın. Yetmemiş rugan mavi, rugan mavi.
Numaralardan kafam karıştı. Teşekkür ederim.